Selam arkadaşlar, bir dakikada geometri serisine başlıyoruz. A B C eşkenar üçgen verilmiş, B D C açısı yüz elli derece verilmiş, B D uzunluğu üç, D C dört. Verilen bilgilere göre x kaçtır diye soruyor bize. D B C açısına alfa diyelim, A B D açısına da beta diyelim. A B D üçgenini eş bir şekilde aşağıda bir üçgen çizelim. Bu noktaya E diyelim. Ben A B D üçgenine eş bir şekilde B E C üçgenini çizdim. O halde C B E açısı beta olur, B E üç olur, E C ise x olur. Soru bize A B C üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. O zaman alfa artı beta'nın altmış derece olması gerekiyor. O zaman şuradaki alfa artı beta'yı silip altmış yazıyorum. D E'yi de birleştirelim. Tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen aynı zamanda eşkenar üçgendir. Yani D E üç birim olmak zorunda. B D E üçgeni eşkenarsa B D E açısının altmış olması gerekiyor. E o zaman E D C açısına doksan derece kalır. E D C üçgeninin dik üçgen olduğunu görüyoruz. üç, dört, beşten x beş birim gelir. Hepinize iyi çalışmalar.